Takma bu kadar. Ya sen neler atlattın. Bunlar da düzelecek, her şey yoluna girecek.
Yani her şey yoluna girer tabii. Sanem de acaba hangi yola girer? Ya tamam balayına gidemiyoruz. Olabilir. Ama balayına gidemiyoruz diye Şevkat deplasmana gitmeye çalışırsa var ya, külahları değişirim onunla. Hatta o külahı yediririm ona.
Canım sen önce bir sakinleş, bak yangına körükle gitme sonra.
Bir de yangın falan deme Gizem bana Allah aşkına. Zaten duvarlar üstüme üstüme geliyor bugün ya.
Ay ağzımdan kaçtı. Yani böyle birazcık alttan al demek istemiştim. E baksana onun da dükkanı harap oldu. E onun da sinirleri bozuktur şimdi.
Cidden adamın dükkanı mahvoldu ya. Temizleyebildiler mi acaba?
Ben gelirken baktım mahalleli yardım ediyordu. Hallederler.
İyi gideyim ben de yardım edeyim bari.
Git hem de özür dile. Biraz da ortalığı yumuşatırsın. Hadi.
Hadi git.
Tamam.
Ulan şu hale bak ya. Dükkana mı yanayım? Yumurtaların gittiğine mi yanayım?
Merhaba. Yardım etmeye geldim.
Etme. Sen bana yardım mardım etme. Senin edeceğin en güzel yardım durmak.
Ama niye be istemiyorsan giderim. Zaten sana yardım teklif eden de kabahat. Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Gelsin de anla halimi.
Ne varmış ya senin halinde?
Ne mi varmış halimde? Görmüyor musun dükkanın halini ya?
Bir şey soracağım. Sen balayına gidemediğimiz için mi bu kadar sinirlisin? Yoksa dükkanı toplamak zor geldiği için mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ikincisi daha ağır basıyor yani. Sonuçta yaşanan an, kaybedilen anlara göre daha şiddetli cereyan eder değil mi?
Bu söylediğini unutma ama.
Niye?
Çünkü şu gidemediğin deplasman maçını kaybedilen bir an olarak görüyorsan... sonrasında benimle yaşayacağın an daha şiddetli cereyan edecek.
Anlaşıldı. Yani sen buraya bana yardım etmeye değil, bu deplasman meselesinde beni aramaya, yoklamaya gelmişsin. Yani altı çizilen kelime deplasman.
Değil. Altı çizilen kelime şiddetli cereyan. Kolay gelsin.
Kapıyı ört de o zaman cereyan yapmasın. Aa, gerçi cam yok, doğru ya.
Saklan lan saklan. Şevkat geliyor.
Abisinin siniri buradan hissediliyor ya.
Heh, gelmiyor galiba. Galeriye gitti.
Esin, bakar mısın? Hadi bir lokantaya falan gidelim de hem bir şeyler yeriz hem biraz konuşursan.
Ne hakkında konuşacağız?
Ya ne bileyim işte, konuşuruz bir şeylerden ya.
Bu konuşacağımız konular arasında deplasman var mı?
Ya bence akışına bırakak. Yani planı konuşunca bak gördüm balay planı suya düştü. Akışına bırakak o yüzden.
Şevkat, eğer ben o balayına gidemediysem şuradan şuraya hiçbir yere gitmem.
Ya tamam hepsini geçtim. Acıkmadın mı? Yemek yeriz bari ya.
Acıkmadım ya. Acıkmadım, istemiyorum, yemeyeceğim. Allah Allah.
Esin ne yapıyorsun ya? Esin hop yok. Ha? Ne yapıyorsun ya? Ya kapıyı üstüme mi kilitledin?
Şevkat Yerimdar nerededir bilen var mı?
Aha bak işte orada.
Ee, yalnız siz bir çay falan için o işi bitince gelir buraya oturur. Buyurun buyurun.
Yok, bizim işimiz acele.
Öyle mi Esin? Kilitledin yani kapıyı.
Öyle.
Peki. Sen bilirsin.
Şevkat. Şevkat.
<laughs> Bravo be. Bir dakika bir dakika. Artistlik ve teknik puanları alalım hemen hemen alalım.
Ne oluyor ya?
Bir şey oldu yok ya. Bildiğin standart Şevkat klasiği bu. Kendisinin kapılarla arası pek iyi olmadığı için ara sıra girer böyle.
Tamam çok galeyana gelmeyelim. Şey yapmayalım ortalığı.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bir şey yapmıyorum. Öyle bir an sana yakın olmak istedim de o yüzden koşarak yanına geldim.
Misilleme mi bu?
Ne misillemesi? Misilleme olsa ben buradan arabayla girerim, ne bileyim kepçeyle girerim.
Ne şimdi bu peki?
Bu normal benim e, standart gündelik halim. Ben buyum, sen beni tanımıyor musun kızım? Kahvenin camına kaç kere girdim bilmiyor musun ya? Sen zaten beni böyle tanımadın mı, böyle sevmedin mi?
Şevkat, ben seni kapısı olan yerlerden camdan girdiğin için sevmedim.
Öyle mi? Kapıyı suratıma kapattın, üstüme kilitledin de ne yapaydım? Zile mi basaydım Esin?
Daha medeni bir yol bulamaz mıydın?
Medeni.
Hı hı.
Bak burada ne yazıyor? Medeni hali evli. Demek ki ben medeni yolu bulmuşsun, tercih etmişsin. Ama o yollar tıkanınca da mecburen kendi bildiğim yoldan gidiyorum.
Kendi yolun bu mu yani? Camdan içeri uçmak mı?
Evet bu. Camdan içeri uçmak. Benim yolum bu. Bak benim asabımı bozma. Ben senin düğünden atla kaçırmış adamım. Vallahi bir dahaki sefere öyle kapıyı mapıyı kapatırsan atla dalarım ha.
Hah, bir o eksikti zaten. Bahçede kümesimiz var, yanına bir de ahır yaparız, değil mi? Atını evde beslemek istemezsin herhalde.
Vallahi o tarafına amoka açabilir. Yani horozdur morozdur ama kafası çalışır yani.
<clears throat>
Buyurun. Ne vardı?
Öyle, önemli değil, bir bakalım dedik.
Tabii buyurun bakabilirsiniz. Sonuçta burası halka açık bir e, galeri. Memurlara da açık bir galeri. Ben az önce zaten açtım ya.
Gördük gördük. Hayırdır? Sen böyle atlıyor musun sık sık camdan falan?
Ya ben aslında antrenman yapıyorum. E, bu şimdi e, olimpik sporlara dahil edilecekmiş de... E, ben de hani e, memleketimi temsil edeyim diye antrenman olayı.
Buyurun, siz neden gelmiştiniz?
Biz Şevkat için buradayız. Eşinizin yakın tarihte ehliyetine el konulmuştu.
Evet konuldu. Ee, eşim de <laughs> üzerinize afet pek kıskançtır. O da kıskançlıktan hemen o da kaptırdı ehliyeti. Böyle iki bülbül bir kafes gibi bir şey oldu.
Anlaşıldı. Akıl hastanesinden rapor gönderdiler de bize. Sizi günlük yaşantınızda da izlememiz gerekiyormuş. Biz de izledik. Artık o şekilde raporumuzu bildiririz. Bize müsaade.
Ee, o şekilde rapor etmeseydiniz.
Buyurun buyurun.
Aferin, bravo, vallahi bravo. Ne güzel girdin camdan ya. Mutlu musun şimdi? İyi ki girdin şu camdan. Ya zaten karar vermeye çalışıyorlardı. Akıllı mısın, deli misin? Şimdi kim bilir ne yazacaklar o rapora.
Vallahi ben de çok merak ediyorum ha ne yazacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.